Arkadaşlar bugün sistem odasında hangi cihazları kullanıyoruz? Sistem odasındaki cihazların ne tür bağlantıları var, bundan bahsedeceğim. İlerleyen zamanda sistemimizi yükselteceğiz. Upgrade yapmadan önce bir videosunu daha çekeyim dedim. Önden bu video olsun, arkadan da yine buna ek bir sunucu daha koyacağız. Disk ilavesi, RAM ilavesi yapacağız. Bunları yapmadan önce size e, bağlantılarından bahsedeyim istedim. Ayrıca yeni bir firewall'umuz gelecek. Onun da kurulumunu, içindeki konfigürasyonları da paylaşacağım. Zaten FortiGate eğitim seti yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Öncelikle bizim bir tane e, Gen dokuz sunucumuz var H P'nin. Gen onlara çıktı. E, bu arada sistem tarafında da uzman bir arkadaşımız var yanımızda. O da size ayrıntılardan bahsedecek. Şuradan bilgileri görebiliriz. D L üç yüz seksen Gen dokuz diye geçiyor bu sunucumuz. Bizim mevcutta kullandığımız sunucumuz. E, üzerinde toplamda sekiz tane disk kafası var. Yani sekiz tane diske kadar alıyor. Biz altı tane disk kullandık. Her biri dokuz yüz gigabaytlık altı disk. Ve, e, on K bunun değeri. S A S disk, S S D değil. S S D S A S'lar da var. Az önce bize arkadaşımız bahsetti. Ee, bunun yanında iki tane disk boşta. Buraya iki tane disk koyup RAID yapısına ilave yapabiliriz. Şimdi bizim, e, kullandığımız disk sayısı bu kadar. sekiz tane. Biz bunu genişleteceğiz. Şuraya da disk ekleyebiliyoruz değil mi? Backplane dediğimiz yapıyla.
Harici olarak backplane sayesinde öndeki disk slotlara iki adet backplane takılarak e, üç çarpı sekiz olarak totalde yirmi dört adete yükseltilebiliyor. Ama şöyle bir durum var. yirmi dört adet olduğunda içindeki RAID kartının da bunu desteklemesi gerekiyor. Çünkü halihazırda içerisindeki disk verileri RAID kartı üzerinden dönüyor. Buna istinaden bu yükü kaldırması için RAID kartının da bunu desteklemesi gerekiyor. E, backplane'leri de normal, e, alım yapıp bağladığımızda, e, iki adet de anakarta bağlanan S A S kablosu gerekiyor. Bu S A S kabloları sayesinde sunucumuzu yirmi dört disk olarak kullanabiliyoruz. Dell'lerin birçoğunda bu ayrım yedi yüz X T modelleriyle genişletilmiş model olarak oluyor. Ama H P'lerin birçoğunda öndeki backplane değiştirilerek bu sağlanabiliyor. Bu da ayrı bir özelliği.
Bir de RAID kartının desteklemesi gerekiyor değil mi hocam orada?
Aynen öyle. Destekten ziyade, e, RAID kart desteklemesi RAID kartı patlayabilir. RAID kartı patladığında tüm RAID yapısı çökebilir. RAID kartının, e, yani azami iki gigabaytlık olması, iki gigabitlik olması avantaj sağlar.
Ee, biz disk sayısını genişleteceğiz. Buna düşündüğümüz şu şekilde iki tane backplane takmak. Backplane'in bir tanesi, bir tanesi yedek olsun dedik backplane'lerden.
Aynen, bir yedek.
Burada sekiz tane diskimiz var bizim. Bu sekiz disk artı sekiz disk daha düşünüyoruz biz.
Artı iki.
Artı iki. Ee,
Toplamda on altı adet disk olacak. Disk slot, e, yirmi dört disk slot içerisinde on altı adet yeri kullanacağız. E, bu on altı adet diski de iki farklı yapı olacak. İki farklı RAID beş tek yapı, totalde RAID elli yapısını kullanmış olacağız. Bu sayede disk tolerans sayımız iki adet olduğu için ileride herhangi bir sorun yaşadığımızda bir veri kaybı yaşamamız minimalist seviyede tutulmuş olacak.
Ki bu sunucu, e, yeni alınacak yedi yüz, ya yeni düşünülen sunucuya göre yedekte tutulmuş olacak. VMware yapısı sayesinde, e, cluster çalışacak. O yüzden, e, çok fazla üstüne yük binmeyecek.
Yeni alacağımız sunucudan da kısaca bahsedelim. Bir yeni alacağımız sunucu Dell'in yedi yüz kırk modeliydi.
R yedi yüz kırk X D modeli genişletilmiş serisi. Normalde, e, Dell'lerde disk, e, öndeki backplane'deki disk slot sayısı genişletilmiyor H P'deki gibi. Ama yedi yüz kırk serisinin X D modelinde zaten genişletilmiş on sekiz disk slot olarak sunuluyor. Ve şöyle bir durum var. Bu model, e, üç buçuk inç disk destekliyor. Onun haricinde, e, birçok firmanın ya da birçok kuruluşun bilmediği, söylemediği, satış strateji olarak uyguladığı bu sunucu iki buçuk inç diskle destekliyor. E, şimdi biz herhangi bir diske bu kızaklar sayesinde takıyoruz. Orada üç buçuk inçlik kızaklar mevcut. Ama üç buçuk inçlik kızakların içerisinde yani farklı yapılar mevcut. O yapılar sayesinde iki buçuk inçlik disk takabiliyoruz ve bunu sunucu çok rahat bir şekilde okuyup yazıp veri transferini yapabiliyor. Bu olağan, normal, engel olmayan bir durum.
Şimdi bizim toplamda e, sekiz tane disk kafamız var. Bu takılı değildi. Bunu bir yakından gö-, görün isterseniz özelliklerini. dokuz yüz gigabayt on K S A S disk modeli veriliyor burada. Onun dışında, e, çeşitli bilgileri var. Date, seri kodu vesaire. Üzerine kullandığımız disk. Bu H P bandrolü değil mi?
Evet, H P bandrolü. Orijinal H P bandrolü disk.
Şurada S A T A bildiğimiz bağlantı. Bunu yerine takalım. RAID yapısı olduğunda sökersek problem olmuyor değil mi hocam? Mesela burada RAID beş var bizim altı tane diskimizde.
Şu an altı disk üzerinde herhangi bir disk söküldüğü zaman otomatik RAID tekrar kendini konfigüre alıyor ve beş disk üzerinde yapıyı koşturmaya, sürdürmeye devam ediyor. Eğer RAID beşin üzerinde iki disk aynı anda arıza verirse yapı çöküyor maalesef ve yapı kurtarılamaz bir halde çöküyor. Öyle bir problem mevcut.
Şimdi bizim şu altı tane disk dokuz yüz, e, gigabaytlık altı diskimiz var ve bunların üzerinde RAID beş var. Yani bu altı diskten bir tanesi yedek. Biz herhangi bir tanesini söktüğümüz anda RAID kendini konfigüre ediyor, çalışmaya devam ediyor.
Aynen öyle.
Fakat iki tane birden sökersek sistem.
Sistem patlıyor ve, e, kurtarma yolu yok. Çünkü şu anda hangi veriyi hangi diskin üzerinde eşitleme yaptığını bilmiyoruz. Bir diski tolere olarak tutuyor ama hangi disk vesaire bilemeyiz. O diski yeni bir disk yerine taktığımız zaman tekrar onu tolere ediyor. Aynı zamanda belli bir süresi var. İçerisindeki, e, verinin yoğunluğuna göre bu süreç artabiliyor. Normalde bizim veri merkezinde gördüğümüz bir iki dakika sürüyor eşitlemesi S A S disklerde. Ama içerideki veri yoğunluğuna göre de bu süreç değişebilir tabii.
Bir de bizim şu şekilde bir cihazımız var. Cyberoam dediğimiz firewall cihazı. Bu da şirketlerde olmazsa olmazdır. Her, e, sunucu odasında bir firewall görürsünüz. Bunda bizim şu şekilde bağlantılarımız var. Bunların bağlantılarını tek tek gösterelim. Firewall'dan başlayalım. Çünkü onun bağlantıları ön tarafta. Bizim kullandığımız Cyberoam yüz I N G. Buraya yeni gelecek cihaz ise, e, FortiGate'in üç yüz bir E cihazı.
Bu cihazı zamanında üç yıllık lisans almıştık. E, üstüne üç yıllık daha eklettik. Toplamda altı yıldan beri kullanıyoruz. Kullanıcı sayımız arttığı için client sayısı e, şöyle bir şey oldu. Donmalar vesaire oldu. Bir de buna güncelleme gelmiyor. Cyberoam firmasını, şu gördüğünüz firmayı Sophos dediğimiz firma tarafından satın aldı. Siz isterseniz bunu bize şöyle bir seçenek sunuldu. Cyberoam donanımı üzerine Sophos lisans alıp kurabilirsiniz. Ama bu da çok e, stabil çalışmayacağını söyledi. Benim bir arkadaşım vardı. O stabil çalışmayacağını söylediği için ben Cyberoam lisans alıp üç yıl devam ettim. Şu an Cyberoam lisans yenilemesi yapmıyorlar. Tamam, yapabilir ama firma e, şöyle bir durum var. E, genelde yapmamaktan yana. Mesela ben Cyberoam'dan Sophos'a geçseydim arada bir aylık bir zaman var diyelim alım için. O bir aylık zaman içinde lisanslarlar, lisans takar da bana Sophos'a geçseydim. Fakat ben şimdi Cyberoam'dan FortiGate'e geçeceğim için bana o geçiş aşamasında lisanssız oldu diyelim cihazım lisans satmayacaktır. Cyberoam cihazımızda bakın şu şekilde üç tane bağlantı var. Bir tanesi şu gri kablo E portuna geliyor. Bu benim metro internetim. İstediğiniz porta takabilirsiniz. Bunlar ise, hani bu portu kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz e, bu portları. Toplamda üzerinde sekiz tane port var. Portların tamamı R J kırk beş gigabit e, Ethernet portu. Bu mavi kablo e, şeye gidiyor. Diğer modeme gidiyor. İki tane de benim Türk Telekom'dan internetim var. Bunda şey yaptım. Bir tane modem e, yüzde üç. Şu mavi kablo yüzde üç. Bunun misafirler internete çıkıyor bunun üzerinden. Şuradan elli elli simetrik internetim üzerinden ise kadrolu personelimi çıkıyor. O da şurada bir router cihazı var. Birazdan ona da geleceğim. Bu da şeye giden, backbone switch'e giden. E, tüm bağlantılar backbone'da sonlanıyor. Bunun arkasında dört tane birazdan göstereceğim. R J kırk beş portu var. Hepsi bir merkez switch dediğimiz switch var. İnternet de merkez switch üzerine gidiyor. Sunucu da merkez switch üzerine gidiyor. Dışarı bağlantı bunun üzerinden çıkıyor tamamen. Mesela biz dışarı çıkacağımız zaman bakın bu e, merkez switch'ten geliyor. Backbone switch üzerinden. Burada da e, bir tanesi sunucuya gidiyor. Bir tanesi yine internete gidiyor. Buraya isterseniz bir tane daha internet bağlayın. İki de üç tane modem bağlayın diyelim. Hiç metro internet almayın. Load balance yapın. Veya e, bunda yok da Sophos'ta veya FortiGate'de veya Palo Alto zaten bunu S D WAN dediğimiz bir olay var. Onun üzerinden birden fazla modemi e, tek bir modemmiş gibi kullanabilirsiniz. Tabi bankacılık uygulamalarında bazen sorun yaşatabiliyor load balance internet üzerinde. Bir de şöyle bir cihazımız var. Bir tane Layer iki switch'imiz var. Bu Layer iki e, ye gelmeden önce bizim Radiolink. Aslında metro internet dediğim şey benim Radiolink. Bunlar farklı. elli elli simetrik internet olduğu için metro diyorum. Bu da bizim e, router'ımız. Router'ımızın modeli R T N dokuz yüz beş diye bir model router var. Buraya antenden gelen anten kablosu. Bu bildiğiniz televizyonun anten kablosu var ya. Onun çok benzer bir kablosu. Daha sonra bakın şu portlar. Bu portların detayına daha sonra bahsederim. Ee, zaten şu switch'i sadece biz internet amaçlı kullanıyoruz. Vodafone'dan aldık bu arada interneti. Bu switch'te Huawei'nin S on yedi yirmi model bir switch'i. Yine bunun fiber portları da var. Bu tarafta bir işimiz kalmadı. Hepsini anlattık. Bir de şurada N A S cihazımız var. Birazdan yine bağlantılarını göstereceğiz. Bu N A S cihazımızda da dört tane disk var. Her biri iki nokta yedi terabaytlık bir QNAP cihazı. O da bu sunucunun üzerindeki yedekleri her akşam veya günde iki kere sizin belirleyeceğiniz konfigürasyona göre Veeam diye bir programımız var. Veeam Backup and Replication diye. O programda her akşam yedeklerimizi bu cihaza gönderiyoruz. Cihazın üstünde status L E D'i şu an turuncu, herhangi bir problemin olmadığını gösteriyor. Kırmızı yanarsa muhtemelen disk alanı dolmuştur gibi problem ya da disk arızası vardır. Bunda da RAID beş yapımız var. Toplamda sekiz terabayta yakın bir alanımız var RAID beş ile beraber. iki nokta yedi terabayttı. sekiz terabayt yaklaşık bir alan yapıyor. Bir tane disk şey RAID beşe göre yedek. Yine bir tanesini söktüğümüz zaman herhangi bir problem olmayacaktır.
Aynen öyle.
İsterseniz RAID'in farklı çeşitlerini de uygulayabilirsiniz. İlerleyen zamanda biz bu sistemimizi upgrade edeceğiz. O zaman da video çekeriz. Ee, RAID on kullanmayı düşünüyoruz mesela bir yapıda.
RAID on yapısında e, azami dört disk gerekiyor. Bu yapıda şöyle bir e, avantaj var. Bize iki disk toleransı sunuyor. Aynı anda iki disk e, herhangi bir veri kaybına ya da hasara uğradığı zaman sistem çalışmaya aynı şekilde olduğu gibi devam ediyor. Onun haricinde RAID beş yapısında okuma oranı artıyor. Disk sayısına göre bu oranlar, okuma hızları artabiliyor. Ama RAID on yapısında yazma oranı da artıyor. RAID onun da böyle bir avantajı var. Ama şöyle bir problem var. RAID onun dezavantajı diyebileceğimiz aslında bizim için avantaj. Ama e, kişiye göre ya da kuruma göre değişebiliyor. Çünkü bu konu tamamen bütçeyle alakalı. RAID on disklerin yarısını götürüyor. RAID onda on adet diskin beş adetini kullanabilirsiniz sadece veri depolama alanı olarak.
Yani bu kabinet bu şekilde. İki tane de modemimiz var şurada. QNAP cihazımızdan bahsettik. Birazdan sunucu bizim Hyper-V üzerine kurulu. Hyper-V kullanmaktansa eğer yeni başlayacaksanız bu tarz bir sistem odası kurmaya veya bir sistem kuracaksınız, e, VMware E S X I öneriyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.
Yani bunun yanında ücretsiz alternatifi var. Mesela hiç lisansa para ödememek istiyorsanız Proxmox diye açık kaynak bir e, sanallaştırma programı var. O kullanılabilir. Veya VirtualBox kullanılabilir. Farklı. Ama en çok kullanılan VMware E S X I, sonra Hyper-V geliyor.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, daha sonra e, Oracle'ın Oracle'ın VirtualBox'ı kullanılabilir veya Proxmox'u yine açık kaynak kullanan arkadaşlar var. Ee, şu kabinete geçelim. Bu da bizim şey, e, kat switch'imiz diyor, kat kabinetimiz olarak düşünebilirsiniz. Yani kat kabinetimiz bizim ne işe yarıyor? Her katta bu şekilde kabinetlerimiz var. Ee, her kabinetin içinde iki tane switch var genelde. Her katta toplamda e, bizim I P ile çalışan kırk sekiz artı kırk sekiz yüze yakın I P ile çalışan cihazımız var. Tabi bu cihaz mesela elli iki port diye geçiyor. Neden? kırk sekiz burada var. iki burada var. elli dört mesela. Burada bir de bunun S F P portları var. Şimdi buradaki yapıya gelelim. Bakın şu bizim backbone switch'imiz. Brocade kullandım ben backbone olarak. Fiyat olarak biraz daha uygun gelmişti. Backbone switch'imiz Brocade'in I C X dediğimiz. Bu arada Ruckus'un I C X serisinin dışında bir tane daha serisi var.
yedi yüz yirmi
Bunu Ruckus satın aldı. I C X diğerinde Exclusive mi? Bir marka satın almıştı. Çok önemi yok. Onu yorum kısmında sonra olursa bahsederim. Backbone switch'imiz bu. yirmi dört artı sekiz diye geçiyor. Hemen şöyle gösterelim backbone switch'imizi. Backbone switch ne işe yarıyor? Tüm kenar switch'ler. Bakın şu kırk sekiz portların hepsi kenar switch. Backbone'u bu arada kırk sekiz port tercih edebilirsiniz. Omurga switch'ler genellikle full S, e, full S F P seçilir. S F P dediğimiz şey de bu. Bakın şurada. Hatta bir tane boşta modül varsa sökeyim, göstereyim. Şu çalışmıyor herhalde. Bakın fiberle geldiğini gösteriyor bu bunun. Şu çıkar mı buradan? Önce tabii çalışıyormuş bu arada bu. Bunu çıkarmayalım. Bakın fiber bu şekilde geliyor buraya. Şöyle bu fiberin e, R C, L C diye uçları var. Bir de şurada bir S F P var. S F P dediğimiz şu şekilde. Bu Netlink marka bir S F P'ymiş. Genelde e, daha kalitelilerini kullanabilirsiniz. bir gigabit bu. on gigabit olanları var. Netlink'in bir S F P'si. Bunu böyle sürüyorsunuz. Full S F P alınır genelde bu tarz sistemler. Neden? E, tüm kenar switch'le olan bağlantılar fiber yapılsın diye. Bunu da şu şekilde takalım. Şöyle itiyorsunuz. Fiber dediğimiz zaman cam. Bakın şu altta da L E D yandı. Biz ne yaptık? Ee, zaten gigabit'ti. Mesafe kısa olduğu için full fiber almadık. Binanın da katlar arasında çok fark yok. O yüzden full fiber tercih etmedik. Şu kenar switchlerden tüm bağlantıları kablo ile yaptık. Bakın kablo ile yaptık. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın. H P'nin kullandığımız o switch'i on dokuz yirmi bir tane switch var burada. Görünüyor mu modeli bilmiyorum. Bakın on dokuz yirmi S. Switch'imiz bu. Bir tane kenar switch'imiz bu odadaki. Diğeri Ruckus yetmiş bir elli. Diğer kenar switch'lerimde genelde Ruckus yetmiş bir elli. Sistem kabinetimiz bu şekilde. Kat kabineti. Katta her katta bu şekilde kabinet var. Ben tabii şu kabineti ilerleyen zamanda düzenleyeceğim. Diğer tarafa alacağım. Sunucu odasını şöyle genel bir göstermek gerekirse bir tane kabinet burada. Bir tane kabinet şurada. Ee, bu az önce bahsettiğimiz sunucu kabineti. Bu backbone switch'le olan bağlantılar. Bakın tüm bağlantılar backbone switch'e geliyor. Sunucudan dört tane port var mesela R C kırk beş. Sunucudan iki tane şu an takılı. Sunucu iki tane bağlantı buraya geliyor sunucudan. Az önce merkez sunucu var ya. Merkez switch'imize geliyor. Firewall'dan bir tane geliyor. Buraya bağlantı. Firewall'a iki tane internet giriyor. Firewall'dan buraya geliyor. Buradan sunucuya bağlantı var iki tane. Daha sonra şu backbone switch'lerin her birinden birer tane bağlantı geliyor. Katlardaki her switch'ten bir tane bağlantı buraya geliyor. Karel santralimiz var. Oradan bağlantı buraya geliyor. I P santrali de göstereyim şöyle. Bu da diğer e, farklı uzak lokasyonlardan gelen fiber patch paneller. Fiber patch panellerine bahsetmiş olalım bu şekilde. Şu şekilde Karel I P santralimiz var. E, bizim kullandığımız I P G beş yüz diye bir santral. Şöyle içinde göstereyim size. E, Karel'in I P G beş yüz model santrali. İçinde ne var? Bakın Ethernet kart var bir tane. Şu şey kartı. E, Analog kart bu. Bu analog karta nereden bağlantılar geliyor? Analog telefon kullanıyorsanız bu kadar santrallerde bunun I P G bini var bir de. Analog kart kullanıyorsanız eğer analog telefonları kullanabiliyorsunuz. Bizde birkaç tane analog telefon vardı. O yüzden bir tane analog kart aldım. Bu analog kart port başına toplamda dört port, dört tane telefonu destekliyor. Yani on altı tane e, ben buna I P analog telefon bağlayabilirim. Yani şurada dört tane port var ya. Her portta dört tane telefon destekliyor. Çünkü her port sekiz tane tel var her portun içinde. Hmm. Telefon içinde iki tane tel gerekiyor. iki tane bağ-, e, damar gerekiyor. O yüzden sekiz çarpı pardon dört çarpı dört on altı tane analog. Bu karttan bir tane daha alıp bunun yanına koyabilirim. Bu sefer ne olur? otuz iki tane analog. Yani ben bu santralle sadece analog telefon bile çalıştırabilirim. Ama I P santral olduğu için I P telefon kullanıyorum. I P telefonun avantajlarından yararlanıyorum. Burada bir kart daha var. Bu kartta şey, e, S I P kartı diye geçiyor herhalde. Bildiğim kadarıyla tabii santralci değilim. Bu da ne işe yarıyor? Bakın buna on tane ben dışarıdan şey bağladım. Telefon hattı bağladım. Onları nasıl yaptım? Bakın iki tane var ya burada. Her biri dört tane destekliyor. Ee, sekiz tane kadar bağlantı yapabiliyorsunuz. Ben on tane nasıl bağladım bunu hatırlamıyorum. Ha pardon, iki tanesini internet için kullanıyorum. on tane hattım var. iki tanesini internet için kullanıyorum. iki tanesini fax için kullanıyorum. iki tane faksım var. Faksları burada sonlandırmadım. sekiz tane bağlantı yaptım. Ee, bu kart, yani bu santral şu kart sayesinde sekiz tane şeyi destekliyor hatta. Benim Türk Telekom'da sekiz tane numaram var farklı. Ee, burada bir de Ethernet kartı var. Bu da şey gidiyor. U S B'ye yedek falan alabiliyorsunuz. Monitör bağlayabiliyorsunuz. V G A portu var. Bir de şurada şey var. Güç kaynağı. kırk sekiz D C. Bu da şey trafosu bu cihaz. Bir şey yok yani içinde. Bir de Ethernet portu var. Bu Ethernet portu da backbone switch'ime gidiyor. Merkez switch'e. Merkez switch'e giden bir tane bu. Burada şey var. Ee, bunlar N V R cihazı.
İzleme cihazları, N V R'lar.
Bunlar da I P kameralarım bağlanıyor. Bunlar da sadece backbone switch'e bir tane kablo gidiyor. Bu da şey işte fiber patch panel. Bakın burada bayağı bir fiber boşluk varmış. Ben sonradan bir tane daha lokasyona fiber gönderdim. Şunu kullanmıyorum açıkçası. Bunu yakında sökeceğim, boşaltacağım. Başka bir iş için kullanacağım. Bu fiber koptu. Bir yere çekiyordum. Ee, bu fiber iptal oldu. Sadece bunu kullanıyorum. Hatta şunun kablosunu bile hepsini çıkaracağım, sökeceğim. Çünkü bu fiberim komple koptu. Bunu da yeni çektirdim. Bu da az önceki cihazların arkadan görünümü. Şu Karal Santral. Karal Santral'ın herhangi bir arkadan bir bağlantısı yok. Fiber patch panelin arkadan bağlantıları. Bakın gördüğünüz gibi birden fazla fiber sonlandırabiliyorsunuz bu patch panel arkasında. Bakın bu tane fiber buna sonlandırmışız. Bunda toplamda dört tane fiber sonlandırabiliyoruz. Şunda da dört tane yakın fiber sonlandırabiliyoruz. Artı bir delik yuvarlak. Şu yuvarlaklar var ya, her biri bir e, fiber girişini gösteriyor. Yani bu e, bir tane mesela üstteki yirmi dört tane kafa var.
Yani burada görmüş olduğunuz yirmi dörtlü on iki korlu mesela fiber aldınız diyelim. altı tanesini kullanıyorsunuz bunun. Mesela atıyorum yirmi dörtlü de kaç kor sonlandırabilir? kırk sekiz kora kadar sonlandırabilirsiniz. Burada on iki, on iki var. Tamamı dolu. Neden? yirmi dört kor fiber giriyor. Her kor bakın şöyle. Görüyor musunuz? ikiye böyle iki ile çarpıyorsunuz yani bunu. Çünkü her biri iki kor alıyor. Hatta bir tanesini göstereyim şöyle. Zaten burada görüyorsunuz ya. Şu şekilde iki kor daha takılmış. Şurada bir fiberim var. Burada bir fiberim var. Onun dışında bakın bu da N V R cihazının arkadaki bağlantısı. Bu N V R cihazına iki tane LAN bağlayabiliyorum bu tar-, bu N V R cihazlarında. İki tane Ethernet portu var. Ben bir tanesini kullandım sadece Backbone switch'e giden. İki tane V G A girişi var. Bunda da iki tane. Birer tane H D M I girişi var. U S B bağlantıları var. R S iki yüz otuz iki bağlantısını destekliyor. Bunun yanında alarm ve R S dört yüz kırk beş bağlantıları var. Alarmı bakın şuradan verebiliyorum. R S dört yüz kırk beş bağlantısını da destekliyor. S A T A girişi var. Toplamda dört tane monitör bağlayabiliyorum ben bunu. Çünkü iki H D M I, iki V G A var. Audio girişleri var. Ses, line girişleri vesaire. Buradaki bağlantılar bu, bu şekilde. Arka, bunun altında boş patch panellerim vardı. Onları bağladım. Şimdi gelelim bu tarafa. Burada modemlerim vardı. İki tane modemim vardı. Modemin bir tanesi şu. Bu benim şey yedek modemim olması lazım. Bu ana pardon ana modemim bu. Zyxel'in. Bunu zaten köprü modeminde kullandığım için çok önemi yok. Benim asıl modemim ne biliyor musunuz? Şuradaki firewall cihazı. Şu cihaz var ya, benim firewall cihazım. Bunu da yakında değiştireceğim. FortiGate üç yüz bir E cihazını alacağım. Bu da benim ana modem. Bu da köprü modunda. Ana modem buydu. Pardon. Ana modem buydu. Özür dilerim. Çünkü bakın şu bir kablo şeye geliyor. D S L gelen kablom. Ana modemin markasında şöyle merak eden arkadaşlar varsa. Modemin niye bu kadar dandik derseniz ben zaten modemi köprü modunda kullanıyorum. Bunun üzerinde hiçbir işlem yapılmıyor. AirTech'in bir modemi. Bu, bu arada V D S L modem. Asıl benim internetim zaten şuradan geliyor. Şu ikisi var ya, Metro internet. Burada da şey var. Ee, şu LAN üçten sunucuya gidiyor diye biliyorum. Bakayım hangisi boş. Bir tanesi boş değil çünkü bunun. Şu LAN bir boşmuş. Bunu çekeyim bu arada. Kafanızı karıştırmasın. Şu şekilde çektim bunun internet balansında. Şu şekilde bir modemim var. Bir tane sunucuya gidiyor. Bu boşta. Bunu sadece Wi-Fi özelliğini kullanıyorum. Bazen lazım oluyor. Özelliğini merak eden arkadaşlar burada durdurup bakabilirler bunu. Bunu da durdurup bakabilirler özelliğini merak eden arkadaşlar. Bir sunucum var bakın burada. Sunucuda dört tane Ethernet portu var. Birazdan sökeceğiz zaten. Sunucuyu birazdan söküp temizleyeceğiz komple. Sunucuyu merak eden arkadaşlar da dört tane Ethernet portunun iki tanesini kullanıyorum. Bağlantıları sormuşsunuz. En çok sorduğunuz şey şuydu. Bu modemden firewall'a gidiyor. Şuradaki e, et, şey metro internet yani radyo link hizmeti var ya, elli elli simetrik. Buradan da firewall'a gidiyor. Buradan da firewall'a gidiyor. Firewall'a giren iki tane dış dünyadan kablo var. Yani dışarıdan gelen W A N tarafı var. Bir de firewall'dan backbone'a gidiyor. Şu cihazın da bağlantısını söylemiş olduk. Az önce gösterdiğim backbone switch'e gidiyor. Buradan iki tane kablo bakın. Nereye gidiyor arkadaşlar?
Bizim bu arada bu çıkmış, yerinden oynuyor. Şöyle oturtayım bunu. Burada iki kablo da benim backbone switch'ime gidiyor. Merkez switch'ime. Bunda çift güç kaynağı var bu sunucuda. Bu sunucuyu ayrıntılı olarak birazdan sökünce göstereceğiz. İçini vesaire. İki tane de bunun güç kaynağı var. Yedekli. Burada U S B portu var. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir ışık aydınlatma yapayım da. Merak edenler için. Ethernet bir tane daha var burada. Bu da yönetim için. Zaten şurada gösteriyor. I L O. I L O portu bu da. Birazdan I L O arayüzünde göstereceğiz arkadaşlar beraber. Bunun dördünü de kullanabilirsiniz aslında. Daha e, hızlı bir internet istiyorsanız. Bu sunucuya bir tane V G A portundan monitör bağlayabilirsiniz. Onun dışında bakın şurada iki tane kablo var. Bu da Q NAP'in kabloları. Bu da şey gidiyor backbone'a. Şu adaptör neyin nesi diye soran olacak arkadaşlar olursa eğer, bu adaptör de az önce gördüğünüz şu router cihaz var ya, Metro internetin, ona gidiyor. Şurada da Q NAP cihazımız var. Bir tane. Q NAP'ten de backbone switch'e gidiyor. Yani backbone'a giden iki tane burada kablo var. İki tane burada var, dört. Bir tane firewall var, beş. Bir de bizim burada e, N V R cihazlarımızdan iki tane gidiyor, yedi. Karel'den gidiyor sekiz. sekiz tane bu sistem odasından giden kablo var. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir de şurada eski bir sunucu var. Bu da çok eski bir sunucu bizim. Zamanında kullanılmış. Şu an kullanılmıyor. Boşta yatıyor. Yani bu da yılların emektar sunucusu. Yani bu da A T X bir sunucu. Sizin evdeki bilgisayarınızdan bile daha yavaştır. Onu söyleyeyim. Zaten şurada e, şey var. dört tane disk kafası var. Tabi bu da şu önemli. Ben daha önce bunda şunu yaşadım. Bu diskleri numaralandırmanız lazım. Ben üzerine yazdım da şu an görünmüyor. RAID yapısı olduğu için yanlış takarsanız çalışmaz. Doğru değil mi? RAID yapısı olan sunucuda diskleri yanlış yere takarsanız çalışmaz. Bundan da bahsettik. Hepsi bunda sonlanıyor. Yani dokuz tane yakın kablo saydık. iki, dört, firewall bir, sunucu iki, Q NAP iki, beş, sekiz tane kablomuz var. iki işaret eden N V R'dan bu şekilde. Bağlantılarımız bu şekilde hocam. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Genel anlamda bağlantılar bu şekilde.